Şimdi Tokat'ın meşhur kesme yufka tatlısını yapacağız. Esergül Hanım ve Süheyl Hanım'la beraber.
Evet.
Hanımlar hazır. Ateşi yakmışlar. Sacda pişiyor. Odun ateşinde. Hamur yoğrulmuş.
Hamuru yoğurduk. Dinlendirdik. Şimdi açmaya hazırız.
Ne var hamurda?
Açacağız. Hamurda sütle su karışımı. Çok az bir şeyde tuzumuz var. Yoğuruyoruz. Dinleniyor. Dinlendikten sonra bunu ince açacağız. Sonra sacda kurutup sarıp keseceğiz.
Daha sonra kızartacağız.
Evet, kızartıp şerbet ekleyeceğiz.
Şerbetleyeceğiz. Oh, mis gibi bir tatlı.
Evet.
Hadi başlayalım açmaya. Süt, un, su, bu kadar.
Evet.
Bu yufkadan sadece tatlı yapıyorsunuz.
Evet, bundan sadece tatlı yapıyoruz. Sütlü olduğu için başka hamur yapamıyoruz bundan. Sadece tatlımız oluyor.
Hamuru incecik açtık.
Evet, ince, daha da ince açacağız. Normal inceliği baklava hamuru gibi oluyor.
Şu anda hazır.
Şu anda hazır.
İncecik açıldı yufkamız.
Evet.
Hemen sacımıza buluşturuyoruz. Evet, hamuru tekrar döşüyoruz. Odun ateşinde çevire çevire pişecek.
Evet. Ateşte sacın üstünde biraz kuruması lazım ki arası açık, kıtır kıtır olsun.
Şimdi bakın sarıyoruz yufkamızı
Şu anda kesme hazır.
ve kesiyoruz. Çok teşekkürler. Açtığımız hamurları sacın üzerinde kuruttuk. Şeklini verdik, kestik. Şimdi kızartmaya gidiyoruz. Daha sonra üzerine
Şerbeti atacağız. Sonra üzerine ceviz ve kuşburnu marmelatı.
oh.
Harika oluyor.
Hadi kızartmaya gidelim. Yufkalarımızı aldım geldim. Çok güzel bir bahçedeyiz. Harika bir ortam. Bakar mısınız, aradan ırmak geçiyor. Tokat'ın merkezinde gizli bir bahçe, saklı bir bahçe burası.
Evet. Evet.
Ayşe Hanım hazırlığını yapmış. Yağı kızdırmış. Şerbeti hazır. Kuşburnu marmelatı ve cevizi hazır.
Evet. Cevizi hazır. Evet. Şimdi e, yufkalarımızı kızartacağız. Bu yufka tatlısı.
Yağın kızmaması önemli.
Evet. Bunlar önce yapıp duruyoruz.
Evet.
Kuru. Kenarda saklayabiliyorsun bunlar güzelce. Hemen ihtiyaç olunca alıp kızgın yağ atıp hemen şerbeti atıp tabağa koyup servis yapıyorsun.
Hayat kurtarıyor.
Evet, hayat kurtarıyor. Çok e, kolay bir tatlı.
Evet.
Harika bir tatlı. Yemesi kolay. Yalnız bunun bir özelliği daha var. Bunu çatalla yemiyorsun. Elinle yiyorsun.
Hmm. Noktası orası.
Evet, püf noktası orası.
Yoksa dağılır. Çatalı batırdığından dağılır.
Evet, kuşburnu e, marmelatına batırıp elinle.
Tokat'ın meşhurdur kuşburnu marmelatı.
Evet. Yerken yanındaki arkadaşın çıtırtısını duyabiliyor bunu. <laughs>
Yağımız kızdı.
Evet, kızdı yalnız.
Hemen kızan yağımızı içerisine atıyoruz ve kızartıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Oo, hemen kızardılar.
Evet, evet kızardı. Çok güzel pembe pembe.
Çevire çevire kızarttık ve şerbete batırıyoruz.
Evet, evet. Bak, sesi, sesi duydum.
Koskoca.
<laughs> O ses önemli.
Şerbetin ölçüsü nasıl?
Evet, evet.
Şerbeti açık.
Açık, evet. Çok koyu bir şerbet yapmıyoruz.
Oo, cozur cozur.
Evet diyoruz.
Hemen şerbete batırdık.
Evet, çok bekletmiyoruz zaten. Özelliği burada. Hemen, evet, birebir.
Şerbetin ölçüsü birebir mi?
Aynen hemen e, batırıp hemen alıyoruz.
Bu kadar. Fazla tutmuyoruz.
Evet. Çünkü fazla tutmuyoruz yumuşamaması için. Yumuş.
Bir dilim bir porsiyon.
Evet. Kıtır kıtır yeneceği için.
Evet, şu anda bakın sunumda bu şekilde.
Evet.
Hemen gösterelim. Oh, yanına marmelatı, üzerine cevizi. Tokat'ın meşhur cevizi ve kuşburnu marmelatıyla beraber sunuluyor. Görüntü şahane. Hemen tadına bakıyorum. Çatal kullanmayacağız.
Çatal kullanma, evet.
Şöyle bakın. Ayşe abla doğru yiyor muyum? Sen de kontrol et. Batırdım. Hmm.
Yanındaki arkadaşım.
Çok hafif ve çok lezzetli.
Evet, çok lezzetli.
Mikrofonu ben size vereyim.
<laughs> Evet.
Yok böyle bir tat.
Elinizle yerken yanınızdaki arkadaşınız bunun çıtırtısını duyacak.
Çok keyifli.
<laughs> Evet.
Hmm. Hamuru çok güzel. Çok hafif. Yağ çekmemiş.
Evet.
Şerbeti kıvamında.
Evet.
Ama özellikle kuşburnu marmelatı o mayhoşluğuyla tadını daha da bir hafifletiyor.
Evet. Ayrı.
Ayrı bir lezzet veriyor.
Evet. Kesinlikle.
Ben bayıldım.
Evet.
Severek yiyeceğim. Tarifini de verdik. İnşallah siz de yapıp denersiniz.
Evet.
Yapamazsanız buyurun Tokat'a. Dünyanın tadı Tokat'tan devam ediyor.